Merhaba arkadaşlar. Sunucu Vatan Şaşmaz'ı öldüren Türk devletidir. Sedat Peker'dir, Hakan Fidan'dır. Ama Filiz Aker'i yani sevgilisi öldürdü diye haber yaptırdılar. Bu bir yalan haberdir. Buluştuğum Sedat Peker'den öğrendim ve Vatan Şaşmaz'ın ölüm videosunu dahi bana izletti. Görüntüyü anlatayım. Görüntüde, yani izlediğim kamera görüntüsünde Filiz Aker'in de öldüren, Vatan Şaşmaz'ı da öldüren Sedat Peker. Vatan Şaşmaz odaya girdiği anda onları görünce dışarıya kaçmak isterken sırtından vuruluyor. Filiz Aker'i de yatağa yatırmış Sedat Peker. Ağzını kapatarak direkt sıkıyor kadına. Bu şekilde cinayet görüntüsünü izledim. Sedat Peker'in kendi telefonunda izledim. Daha sonrasında da sevgilisinin yani Filiz Aker'in üzerine suçu yıkmak için kadının yani Hakan Fidan tarafından, yani şöyle söyleyeyim başta, oraya gelen ambulans ekipleri, polis ekipleri, her şey zaten önceden ayarlanmış. Bunu da bilin. Bunu da bilin istedim ve Vatan Şaşmaz öldürdükten 2 ya da 3 gün sonra Recep Tayyip Erdoğan İstanbul İstihbarat Başkanı'nı değiştirdi. Daha sonra araştırmalarda, devletin yaptığı araştırmalarda yani Filiz Aker'in bilgisayarında cinayetle ilgili yok zehir aradığı yönünde, yok silah aradığı yönünde, yok kadının silaha olan ilgisi vardı yönünde haberler yaptırdılar. Bunları yaptıran da kadının arama motorunda, bilgisayarında giren, bu işleri yapan da zaten Hakan Fidan. Filiz Aker ve Vatan Şaşmaz'ın öldürüldüğü otelin sahibi zaten Sedat Peker'in ablasının çok yakın tanıdığı bir dostuymuş yani. Filiz Aker de zaten Sedat Peker'in ablasının yakın dostu. Vatan Şaşmaz'ın ölümünden 4 gün önce eşim yani Mehdi, Hazreti Mehdi, Recep Tayyip Erdoğan'a Twitter'dan Vatan yazılı bir tweet gönderiyor. Ve sunucu Vatan Şaşmaz'ın Isparta'ya gelmesine 2 gün kala, yani sunuculuk için gelmesine 2 gün kala Vatan Şaşmaz Mehdi'ye gözdağı verebilmek için, Mehdi'yi korkutmak için, Mehdi'nin üzerinde baskı kurabilmek için Türk devleti tarafından öldürülüyor. Mehdi'nin kimliğini, kendisini gizliyor Mehdi o dönemde ama arka planda kimliğini bilen Türk devleti Mehdi'yi korkutmak, gözdağı vermek amacıyla, baskı altına almak amacıyla Vatan Şaşmaz'ı öldürüyorlar.